Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderin dizisinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol ve eşi Mihre Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol yoga yaptığı anları sosyal medya hesabından sevenleriyle paylaştı. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Arda.